Hepiniz hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün sizlerle z sesimizi hızlandırma çalışmaları yapacağız. Yine her zamanki gibi karesel metinlerimiz var. Renkli olanları biraz daha yavaş, renkler ortadan kalkınca daha hızlı okuyacağız. Lütfen benle aynı anda okumaya çalışalım. Ezdi. Azra ezdi. Azra üzüm ezdi. Azra kırmızı üzüm ezdi. Azra izinle kırmızı üzüm ezdi. Azra kırmızı üzüm ezdi. Azra üzüm ezdi. Azra ezdi. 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 Azra ezdi. Azra üzüm ezdi. Azra kırmızı üzüm ezdi. Azra izinle kırmızı üzüm ezdi. Azra kırmızı üzüm ezdi. Azra üzüm ezdi. Azra ezdi. Ezdi. Zeki. Zeki yüzdü. Zeki denizde yüzdü. Zeki tuzlu denizde yüzdü. Zeki uzaktaki tuzlu denizde yüzdü. Zeki tuzlu denizde yüzdü. Zeki denizde yüzdü. Zeki yüzdü. Zeki. Zeki. Zeki yüzdü. Zeki denizde yüzdü. Zeki tuzlu denizde yüzdü. Zeki uzaktaki tuzlu denizde yüzdü. Zeki tuzlu denizde yüzdü. Zeki denizde yüzdü. Zeki yüzdü. Zeki.
Öznur. Öznur yazma. Öznur yazı yazma. Öznur bize yazı yazma. Öznur bize mutsuz yazı yazma. Öznur bize yazı yazma. Öznur yazı yazma. Öznur yazma. Öznur. Öznur. Öznur yazma. Öznur yazı yazma. Öznur bize yazı yazma. Öznur bize mutsuz yazı yazma. Öznur bize yazı yazma. Öznur yazı yazma. Öznur yazma. Öznur. Özlem. Özlem süzdü. Özlem zeytin süzdü. Özlem taze zeytin süzdü. Özlem lezzetli taze zeytin süzdü. Özlem taze zeytin süzdü. Özlem zeytin süzdü. Özlem süzdü. Özlem. Özlem. Özlem süzdü. Özlem zeytin süzdü. Özlem taze zeytin süzdü. Özlem lezzetli taze zeytin süzdü. Özlem taze zeytin süzdü. Özlem zeytin süzdü. Özlem süzdü. Özlem. Kezban. Kezban sözlendi. Kezban yüzükle sözlendi. Kezban zümrüt yüzükle sözlendi. Kezban özel zümrüt yüzükle sözlendi. Kezban zümrüt yüzükle sözlendi. Kezban yüzükle sözlendi. Kezban sözlendi. Kezban.
Kezban, Kezban sözlendi. Kezban yüzükle sözlendi. Kezban zümrüt yüzükle sözlendi. Kezban özel zümrüt yüzükle sözlendi. Kezban zümrüt yüzükle sözlendi. Kezban yüzükle sözlendi. Kezban sözlendi. Kezban. Evet sevgili gençler, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Z sesimizi hep birlikte tekrar etmiş olduk. Lütfen bol bol tekrar etmeye, okumaya çalışalım. Sonraki harfimizde, sonraki seslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.